Arafat, Meş'ar-ı Haram ve diğer yerlerde yapılması uygun olan dualar. Allahümme inni eselükel afve vel afiyete fil dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allah'ım senden dinim, dünyam, ailem ve malımda sağlık ve afiyet içerisinde yaşamayı dilerim. Allahümme estur avrati ve amin revati. Allahümme hafızni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki ve euzu bike min azametike en uhtale min tahti. Allah'ım ayıplarımı örterek beni beni korkularımdan emin eyle. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden koru. Altımdan gelecek kötü, tüm kötülüklerden sana sığınırım. Allahümme afini fi bedeni. Allahümme afini fi sem'i. Allahümme afini fi basari. La ilahe illa ent. Allah'ım bedenime, kulağıma ve gözüme sıhhat ver. Senden başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Allahümme inni eûzu bike minel kufri vel fakri ve eûzu bike min azabil kabri. La ilahe illa ent. Allah'ım küfür ve fakirlikten, azab, kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduk ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu eûzu bike min şerri ma sena'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım sen Rabbimsin, senden başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum, gücüm yettiğince sana verdiğim kulluk sözü üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Bana olan nimetlerimi, nimetlerini, bu nimetlere karşı olan günah ve kusurlarımı itiraf edip senden beni bağışlamanı dilerim. Çünkü senden başka günahları bağışlayacak kimse yoktur. Allahümme inni eûzu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cübni ve dela'deyni ve galebeti rical. Allah'ım keder ve üzüntüden, acizlik ve tembellikten, cimrilik ve korkaklıktan, borç altında ezilmekten ve düşmanların bana galip gelmesinden sana sığınırım. Allahümme ec'al fıdır. Allahümme ec'al evvele hâzel yevmi yevme selah yevmi selahan ve evsate fela ve evsatehu felahan ve ahirehu necahan ve es'eluke hayred dünya vel ahire ya erhamer rahimin. Allah'ım bugünün başlangıcını salih, salah, ortasını felah, sonunu da başarı kıl. Ey merhamet edenlerin en, mer mer en merhametlisi, senden dünya ve ahirette bana iyilikler vermeni dilerim. Allahümme inne eselüke rıda ba'del kada.
Ve berdel ayşi ba'del mevt ve lezzeten nazari ila vecihikel kerim ve şevka ila liqaike fi gayri darra fi gayri darra'a mudirre ve la fitnetin mudille ve e'udhu bike en azlime ev ev uzleme ve ev ev a'tedi tediye ev yu'teda aleyye ev ektesebe hati'ete ev zemben la tagfiruhu ve e'udhu bike en uradde ila erzalil umri. Allah'ım senden kazaya rıza göstermeyi, ölümden sonra rahat hayata kerim vecihine bakma lezzetini dilerim. Kötülerin ve ihsanı, kötülerin ve insanı yolda çıkaran azgınların beni senin nimetlerinden yoksun bırakmalarından önce sana kavuşmayı dilerim. Zulmetmekten veya zulme uğramaktan, haksızlık yapmaktan veya haksızlığa uğramaktan, herhangi bir günah işlemekten veya affetmeyeceğin bir günahı işlemekten sana sığınırım. Allah'ım ömrün en kötüsüne ve ma- ömrün en kötüsüne maruz bırakılmaktan sana sığınırım. Allahümme ehdini li ahsenil a'mali vel ahlaki ve la yehdi li ahseniha illa ente. Vasrif anni seyyi'eha la yusrif anni seyyi'eha illa ent. Allah'ım ben en güzel amel ve ahlak, beni en güzel amel ve ahlaka ilet. Çünkü senden başka güzel amel ve ahlaka iletecek hiç kimse yoktur. Beni kötü amel ve ahlaktan uzak tut. Çünkü senden başka kötü ahlaktan uzaklaştıracak hiç kimse yoktur. Allahümme eslih li diniye Allahümme eslih li dini ve vessi' li fi dari ve barik li fi rızkı. Allah'ım dinimi ıslah eyle, evimi genişletip rızkımı bereketlendir. Allahümme inni e'udhu bike minel kasveti vel gafleti vel gafleti ve zilleti ve meskeneti ve e'udhu bike minel kufri vel fusuki ve şikaki ve nifaki ve sum'ati ve riyai. Allah'ım katı kalplilikten, gafletten, zillet ve yoksulluktan sana sığınırım. Küfürden ve türlü günahtan, her türlü günahtan ayrılığa düşmekten ve gösterişten sana sığınırım. E'udhu bike mines-sememi vel bekemi vel cüzami ve seyyil eskam. Sağır ve dilsiz kalmaktan, cüzam ve her türlü kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allahümme ati nefsi takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyyuha ve mevlaha. Allah'ım nefsime senin korkunu ver. Onu her türlü maddi ve manevi pisliklerden temizle. Nefsi en iyi temizleyen sensin. Nefsimin sahibi ve efendisi sensin. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfa' ve kalbin la yakhşa' Ve la ve kalbin la yakhşa ve nefsin la teşbe' ve da'vetin la yustecabu leha. Allah'ım faydasız ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Allahümme inni e'udhu bike min şerri ma amiltu ve min şerri ma lem a'mel ve e'udhu bike min şerri ma alimtu ve min şerri ma lem a'lem. Allah'ım işlediğim ve işlemediğim, bildiğim ve bilmediğim şeylerin kötülüklerinden sana sığınırım. Allahümme inni e'udhu bike min zevali min zevali ni'metike ve tahavvuli afiyetike ve fucaati nikmetike ve cemi'i sahatik. Allah'ım üzerimdeki nimetini gitmesinden, sıhhatimin bozulmasından, ansızın gelebilecek belandan ve her türlü gazabından sana sığınırım. Allahümme inni e'udhu bike minel hedemi minel hedmi ve teredi ve teredi ve minel garaki vel harki vel harki vel heremi vel heremi ve e'udhu bike min en min en yetehabbateni şeytanu andel mevti ve e'udhu bike en en emute ledigan ve e'udhu bike min tema min tema'in yehdi ila teb'i. Allah'ım yıkıntı altında kalmaktan, düşmekten, boğulmaktan, yangın yanmaktan, yangında yanmaktan ve yaşlılıktan sana sığınırım. Ölüm anından şeytanın beni şaşırtmasından sana sığınırım. Yılan ve akrep gibi hayvanlar tarafından sokularak ölmekten, kalbin mühürlenmesine sebep olacak, olabilecek açgözlülükten sana sığınırım. Allahümme inni e'udhu bike min münkeratil ahlaki vel a'mali vel ehvai vel edvai ve e'udhu bike min galebeted deyni ve kahri aduvi ve şematetil a'dai. Allah'ım kötü ve kötü ahlak ve amellerden, heva ve heves hastalığı, heves ve hastalıklardan sana sığınırım. Borç altında ezilmekten, başıma gelen bela yüzünde düşmanların bana gülmelerine sana sığınırım. Allahümme aslih li dini ellezî huve asmetu emri ve aslih li dünyaya elleti fiha maaşi ve aslih li ahireti elleti fiha maadi vec'alil hayate ziyadeten li fi kulli hayr vel mevte rahaten li fi kulli şey, min kulli şer. Rabbi a'inni ve la tu'in aleyye vensurni ve la tensur aleyye vehdini ve yessiril huda liyye. Allah'ım her işimin koruyucusu olan dinimi ıslah eyle. Geçim yerim olan dünyamla ölümden sonra varacağım yer olan ahiretimi ıslah eyle. Hayatı her hayırlı ile, her hayırlı işte bana vesile kıl. Ölümü de benim için her türlü kötülükten rahata kavuşmaktan vesile kıl. Rabbim bana yardım et. Beni ezdirme, beni ezme, ezdirme, bana yardım et. Beni yenilgiye uğratma, bana doğru yolu göster ve doğru yolda yürümemi kolaylaştır. Allahümme ec'alni zekkat, zekkâren leke şekkâren, leke mitvâen, leke muhbiten, ileyke evvâhen müniben. Rabbi tekabbel tevbeti ve agsil havbeti ve ecib daveti ve sebbit Vehdi kalbi ve seddid lisani veslul sahimete sadri. Allah'ım beni sürekli anan, sürekli Allah'ım beni seni sürekli anan, çokça şükreden, sana çokça şükreden, sana itaat edip boyun eğen, sana yalvaran bir kul eyle. Rabbim tevbemi kabul eyle, beni günahlarından arındır. Günahlarımdan arındır, duamı kabul et, hüccetimi sağlam kıl, kalbimi sana yönelt, dilimi düzelt, gönlümü aydınlat. Allahümme inni es'eluke es'eluke seba es'eluke sebate fil umuri vel azimete ala rüşdi ve es'eluke şükre ni'metike ve husne ibadetike ve es'eluke kalben selima ve lisanen sadika ve es'eluke min hayri ma ta'lemu ve a'udhu bike min şerri ma ta'lemu ve estağfiruke lima ta'lemu inneke ente allamul guyub. Allah'ım senden işimde sebat, doğru yolda kararlılık nimetine şükretmeyi, sana güzel ibadet etmeyi, selim kalp, doğru konuşan dil dilerim. Senden bildiğim bütün kötülüklerden beni korumanı dilerim. Bildiğin bütün günahlardan beni bağışlamanı dilerim. Sen gizlileri çok iyi bilensin. Allahümme elhimni rüşdi ve a'izni min şerri nefsi. Allahümme inni es'elukel fi'lel hayrati ve terkel munkarat ve hubbel mesakin ve en tagfir li ve terhamni. Ve izâ eradte bi ibadeti bi ibadike fitneten fetevaffeni ileyke gayre meftun. Allahümme inni es'eluke hubbe hubbeke ve hubbe men yuhibbuk ve hubbe kulle amelin yukarribuni ila hubbik. Allah'ım bana düşünce olgunluğu ver. Beni nefsimin şerrinden koru Allah'ım. Senden hayırlı işler yapmayı, kötülükleri bırakmayı, yoksulları sevmeyi dilerim. Beni bağışlayıp beni bana acımanı dilerim. Kullarımın kullarını imtihan etmek istediğinde canımı canımı senin yolunda şaşırmış olarak şaşırmamış olarak al. Allah'ım senden seni ve seni sevenlerin sevmeyi, beni sana yaklaştıracak işleri sevmeyi dilerim. Allahümme inni es'eluke hayrel mes'eleti ve hayrel dua ve hayrel necahi ve hayrel sevab ve sebbitni ve sekkil mevazini mevazini ve hakik imani ve erfa dereceti ve tekabbel salati ve ibadeti ve gfir hati'eti ve es'eluke derecatil ula minel cenneti. Allah'ım senden hayırlı istek ve duada bulunmayı, başarılı olmayı ve güzel bir mükafat al, dilerim. Allah'ım ayaklarımı doğru yolda sabit tut. Sevaplarımı mizanda ağırlaştır. İmanımı gerçekleştir. Cennetteki makamımı yükselt. Namaz ve ibadetlerimi kabul eyle. Günahlarımı bağışla. Senden cennetin yüce derecelerine ermeyi dilerim.
Allahümme inne eseluke fevatihal hayre ve havatimehu ve cevami'ahu ve evveluhu ve ahirehu ve zahirehu ve batinehu ve derecatel ula minel cenneti. Allah'ım senden hayırların başlangıcıyla sonunu açık ve gizlisini vermeyi, cennetin yüce derelerinden ermeyi, yüce derecelerine ermeyi dilerim. Allahümme inne eselüke en terfe'a zikri ve teda'a vuzri ve tutahhire kalbi ve tuhassine ferci ve teğfirli zenbi ve teğfirli zunubi es'eluke derecatil ula minel cenneti. Amin. Allah'ım senden adımı yüceltmeni, günahlarından günahlarımı bağışlamanı, kalbimi kötülüklerden temizlemeni, ırzımı korumanı ve günahlarımı bağışlamanı dilerim. Senden cennetin yüce derecelerine ermeyi dilerim. Allahümme inne eselüke en tubareke fi sem'i ve fi basari ve fi halqi ve fi huluki ve fi ehli ve fi mahyaya ve fi memati ve fi ameli ve tekabbel hasenati ve es'eluke derecatil ula minel cenneti. Allah'ım senden gözüme yara Senden gözüme, yaratılışıma, ahlakıma, aileme, hayatıma ve işime bereketler vermeni, sevaplarımı kabul etmeni dile, dilerim. Allahümme inne es'eluke Allahümme in Allahümme inni a'udhu bike min cehdil belai ve darakı şakai ve su'il kadai ve şematetil a'da. Allah'ım belanın sıkıştırmasından, bedbahtlık ve kötü kazadan, düşmanların benimle alay etmelerinden sana sığınırım. Allahümme mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Allahümme musarrifel kulub sarrif kulubena ala din, ala taatik. Ey kalpleri çekip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Ey kalpleri çekip çeviren Allah'ım, kalplerimizi sana itaatte dönder. Allahümme zid, Allahümme zidna ve la tenkusna ve ekrimna ve la tuhinna ve atina ve la tahrimna ve asirna ve esirna ve la tu'essir tu'essir aleyna aleyhana ve la tu'essir aleyna. Allah'ım sevabımızı arttır, eksiltme, bize ikram et, eyle, bizi alçaltma, bize ihsan eyle, bizi yoksun, bizi yoksun bırakma, bizi üstün kıl, bizi ezdirme ve yenik düşürme. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min hizyi dünya ve azabil ahire. Allah'ım her bakımdan sonumuzu güzel eyle, bizi dünya ve ahirette, ahirette perişan olmaktan koru. Allahümme aksim lena min haşyetike ma tahulu bihi beynena ve beyne maasik ve min taatike ma tubelliğuna bihi cennetek ve minel yakini ma tuhevvinu bihi aleyna mesaibed dünya ve metta'na bi esma'ina ve ebsarina ve kuvvatina ma ahyeytena ve ec'alha hel varise minna ve ec'al the'rena ala men, men zalemena ve ansurna ala men adana ve la tec'al, tec'alid dünya ekbere hemmina ve la meblaga ilmina ve la tec'al musibetena fi dinina ve la tusallit aleyna men la yekhafuke ve la yerhamuna. Allah'ım bize senden korkmayı ihsan eyle ki günah işlememize engel olsun. Bizi cennetine iletecek hayırlı işler yapmamızı ihsan eyle. Bize dünya kederlerini unutturacak yakın derecesine ermeyi ihsan eyle. Bizi yaşattığın sürece kulaklarımızdan, gözlerimizde, güçlerimizde yararlanmayı ihsan eyle. Bizi daima sağlık içinde bulundur. Bize zulmeden kimseler, kimseden öcümüzü al. Bize düşmanlık edene karşı bizi muzaffer kıl. Dünyayı en çok düşündüğümüz bir varlık ve ilmimizin tek gayesi haline getirme. Dinimiz hususunda eksikliklerimiz sebebiyle bizi belalara karşı kar, belalarla karşı karşıya bırakma. İstediğimiz günahlar sebebiyle senden korkmayan ve bize acımayan kimseleri başımıza hükümran kılma. kılma. Allahümme inne seluke mucibati rahmetike ve azaime mağfiretike vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ismin vel fevze bil cenneti ve necate minen nar. Allah'ım senden rahmetini gerektiren şeylerle, bağışlanmayı gerektiren kararlarını, her türlü iyiliklerden istifade etmeyi, günahlardan uzaklaşmayı, cenneti kazanmayı ve cehennemden kurtulmayı dilerim. Allahümme la teda lena la teda lena zenben illa gaferte ve la ayben illa saterte ve la hemmen illa ferrecte ve la deynen illa kadeyte ve la hacete min havaici dünya ve ahire hiye leke riden ve leke ve lena selahun illa kadayteha ya erhamer rahimin. Allah'ım bizim için bağışlamadığın bir günah, örtmediğin bir ayıp, sevi, sevince çevirmediğin bir keder, ödemediğin bir borç, senin hoş, hoşnut olduğun bizim de yararımıza olan dünya ve ahiret ihtiyaçlarımızdan vermediğin bir şey bırakma. Ey merhametlilerin en, en merhametlisi olan Allah'ım. Allahümme inne seluke rahmeteke min indike tehdi biha kalbi ve tecma'a biha emri ve telummu biha şe'si ve tahfazu biha gaibi ve terfa'u biha şahidi ve tubeyyedu biha biha vecihi ve tuzakki biha ameli ve tulhimuni biha rüşdi ve teruddu biha fiteni anni ve ta'simuni biha min kulli su. Allah'ım senden kalbimi doğru yola iletecek, Allah'ım senden kalbimi doğru yola iletecek, işlerimi derleyip toparlayacak, perişanlığımı düzeltecek, ahiretimi koruyacak, dünyamı yüksek, yükseltecek, kıyamet günü yüzümü ağartacak, bana olgunluğumu bağışlayacak, benden belaları uzaklaştıracak ve beni her türlü kötülükten koruyacak olan rahmetini dilerim. Allahümme inne es'elukel fevze yevmel kıyame, yevmel kadai ve ayşel ve ayşes suadai ve menzilel şühedâ ve mürafakatel enbiya ve nasre alel a'da. Allah'ım senden kıyamet günü cennetini kazanmayı, mutluların yaşamına, şehitlerin makamına ermeyi, peygamberlerle arkadaş olmayı ve düşmanlara galip gelmeyi dilerim. Allahümme inne es'eluke sıhhate fi imani, fi imani ve imanen fi husni ve hul ve hulukun ve necahan yetba'uhu felahun ve rahmeten minke ve afiyeten minke ve mağfireten minke ve rıdvana. Allah'ım senden doğru iman, güzel ahlak, sonu kurtuluşla bitecek olan başarı ve katından rahmet, afiyet, mağfiret ve rıza dilerim. Allahümme inne es'eluke sıhhate vel afiyete, sıhhate vel ifete ve husnel huluki ve rıda bil kader. Allah'ım senden sıhhat, iffet, güzel ahlak ve kadere rıza dilerim. Allahümme inni eûzu bike min şerri nefsi ve min şerri şey ve min şerri kulli şey dabetin ente ahidun bi nasiyetiha inne rabbi ala sıratın sıratın müstakim. Allah'ım nefsimin kötülüklerinden, perçeminden tuttuğun her canlının şerrinden sana sığınırım. Şüphesiz ki Rabbim dosdoğru bir yol üzere, şüphesiz, şüphesiz Rabbim, şüphesiz ki Rabbim dosdoğru bir yol üzeredir. Allahümme inneke tesma'ul kelami ve tera ve tera mekani ve ta'lemu sirri ve alaniyeti ve la yakhfa aleyke şey'in şey'un min emri ve ene enel baisul fakir ve fakirul vel müsteğisul müstecir ciru vel vecilu müşfiku müşfikul mukirul mu'terifu ileyke bi zenbi es'eluke mes'eletel miskin ve ibtihal ve ibtehilu ileyke ibtihal ibtihal muznib zelil وادعوك والدعاء دعاء الخائف الضرير دعاء من خضعت لك رقبته وظل لك حس cismuhu ve ragime leke enfuhu. Allah'ım sen sözümü duyan, yerimi gören, güzel gizlimi ve açığımı bilensin. Hiçbir işim sana saklı kalmaz. Ben ise affına muhtaç, senden yardım ve imdat dileyen, huzurunda titreyen, günahlarımı itiraf eden zavallı bir kulum. Sana zavallı ve günahlarını itiraf eden, boynu bükük kulun olarak yalvarıp huzurunda boynunu eğen, vücudunu senin rızan için zelil kılan bir kul gibi çaresiz olarak sana dua ediyorum.
Sallallahu ala seyyid ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aline ve ashabına salat ve selam eylesin.